Hatice Tekinaslan ben. Bir erkek çocuk annesiyim. İstanbul Üniversitesi Muhasebe Denetimi Yüksek Lisans mezunuyum. 12. seviye İyi Gelecek Elçisiyim. Oluşumun platformunun ilk başından beri üyesiyim. Benim hayatımın ilk AVM'si Migros. Migros'un içinde de İyi Gelecek Elçileri standı vardı. İyi Gelecek Elçileri ile İyi Gelecek Elçileri standında tanıştım. Beylikdüzü Migros AVM'nin içinde 23 Nisan etkinlikleri düzenlenir. Genelde biz bütün etkinliklere katılırız ama özellikle oğlum için 23 Nisan etkinlikleri daha başka önem taşır. Migros AVM'nin içinde boyama atölyesi olsun, resim çerçevesi atölyesi olsun. Oğlum çok eğlenerek onlara katılıyor. Şimdiye kadar İyi Gelecek Elçilerinden 1500 mani kazandım. Bu maniler en çok oğlumu mutlu ediyor. Sağlıklı atıştırmalarına daha yenilerini eklemek için ben de kişisel bakım ürünleri kısmından faydalandım. Aile bütçeme destek oldum. İyi Gelecek Elçileri en sevdiğim hedefi günün videosu hedefi. Bu hedeflerin içinde sevdiğim içerikler var. Bunları seyretmekten çok hoşlanıyorum. Özellikle astroloji alanında yapılan yayınlar benim ilgi alanıma çok hitap ediyor. Ben çocukken de tombala oynamayı severdim. Şimdi İyi Gelecek Elçileri platformunda da tombala oyunu var. Her pazar günü oğlumla beraber tombala oynuyoruz. Güzel bir eğlence oluyor bizim için. Güzel vakit geçiriyoruz. İyi Gelecek Elçileri pandemi döneminde bize çok iyi geldi. Hatta bu süreçte İyilik Ajandası adında bir içerik başlattı. İyilik Ajandası evde pandemi döneminde nasıl kolay şekilde spor yapılacağından, sağlıklı tariflerden, kendimizi rahat hissetmemiz gerektiğini bize öğretmeye çalıştı. Ben zaten sağlıklı atıştırma yapmayı çok seviyordum kendim, keşfetmeyi. İyilik Ajandası da benim bu keşiflerime yardımcı oldu. Değişik değişik tarifler öğrenmemi sağladı. Alanında uzman kişilerin göstermiş olduğu tekniklerle çok daha kolay ve rahat, güvenli bir şekilde spor yapabiliyorum evde. Zihinsel, finansal, kariyer ve sosyal alanlarda da iyilik ajandaları bölümlerinin çıkmasını dört gözle bekliyorum. Sabırsızlıkla beklediğim bu kariyer, zihinsel ve finansal ajandanın ileride benim bütçeme, benim kariyerime destek vereceğini düşünüyorum. İyi Gelecek Elçilerinin İyilik Ajandası sayesinde çok daha fazla motive olup çok daha fazla kişisel gelişimimi sağlıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. İyi Gelecek Elçilerinden yeni videolar, yeni içerikler bekliyorum. Çevremdeki herkese tavsiye ediyorum. Teşekkürler.